Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Karşısında, karşınızda türevin altıncı testiyle bulunuyorum. Başladım. Eksi iki dört aralığında gerçel sayıların bir k alt kümesine tanımlanan f fonksiyonu bu biçimdedir. F fonksiyonu örten olduğuna göre k kümesine yer alan en büyük en küçük sayının toplamı nedir? Şimdi arkadaşlar ben f fonksiyonunun artanlığını azalanlığını bulacağım. Onun üzerinden bir şeyler yapmaya çalışacağım. Aslında fonksiyonun grafikleri mevzusu bu. Biraz fonksiyonlarla alakalı ama ikinci dereceden olsaydı parabol derdim. İkinci dereceden olmadığı için, dördüncü dereceden olduğu için tepe noktalarını, dip noktalarını falan bulmak için türevi kullanacağım. Türevin işaret tablosunu oluşturursam artanlığını azalanlığını belirlerim ben fonksiyonun. O zaman türevin işaret tablosunu oluşturayım, türevini alayım. Türevini aldığım zaman dört başa geldi, üst bir azaldı, dört x küp. üç başa geldi, üst bir azaldı, üç çarpı dörtten on iki x kare oldu. Ben burayı dört x kare parantezine aldığım zaman burada x, yan tarafta üç kaldı. Türevin iki tane kökü var. Biri çift katlı kök sıfır, diğeri de üç. sıfır yazdım, üçü yazdım. sıfırın çift katlı kök, üçün tek katlı kök olduğunu biliyorum. F türev bu. En sağdan baş katsayı pozitif olduğu için artıyla başladım, eksiyle devam ettim, eksiyle bitirdim. F buysa arkadaşlar, F'in, F'in türevi buysa F'in kendisi burada azalıyor, burada azalmaya devam ediyor, burada artıyor. Demek ki işte azalacak, burada artacak, böyle bir grafik. Demek ki bu üç noktası mutlak minimum noktasıdır arkadaşlar. Eksi iki şurada bir yerde, dört burada bir yerde. Eksi iki ile dörtten bir de en üst değeri çıkacak bu fonksiyon. İşte böyle bir fonksiyon. İlk noktası, son noktası, en düşük noktası. O zaman ben F üç ile başlayacağım bulmaya. F üç dediğim şey üç üzeri dört eksi dört tane üçün küpünden eksi yirmi yedi gelecek. Ben bunu biliyorum. Şimdi bir de F sıfırı, F sıfır nereden geldi? F eksi ikiyi bulacağım. F eksi iki nedir? F eksi iki on altı eksi eksi e, otuz ikiden. Burası x üzeri iki üzeri beş geliyor. kırk sekiz çıkıyor. F dört nedir? F dört de dördün dördüncü kuvveti eksi dördün dördüncü kuvvetinden sıfır çıkıyor. E demek ki en büyük değer bu. Bu fonksiyondaki. En küçük değer de bu. Bu fonksiyondaki. O zaman bu ikisinin toplamını soruyor. Çünkü örten olduğuna göre K kümesinde bulunan en büyük eleman ve en küçük eleman görüntü kümesindeki en büyük ve en küçük elemanlar olacak. Bu ikisinin toplamı yirmi bir çıkacak dedim. İlk sorumu böylece bitirmiş oldum. Geldim ikinci soruya. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere pozitif gerçel sayılar kümesine tanımlı böyle bir fonksiyonla fx fonksiyonuna üzerindeki B iki B noktasından çizilen teğetin eğimi aşağıdakilerden hangisine her zaman eşittir diye soruyorum. Şimdi bir kere ben şunda bir anlaşayım.
F B eşittir iki B çıkmalı. Çünkü bu B'ye iki B noktası fonksiyonun üzerinde. O zaman F B nedir? A çarpı kök B'dir. O zaman bu kök B'yi karşı tarafa bölme olarak alsam B bölü kök B'den kök B gelecek. iki kök B eşittir A'dır. Hatta ben karesini falan alsam dört B eşittir A kare gelir. Böyle bir eşitliğim var A ile B arasında. Devam ediyorum. Ee, bu teğetin eğimini soruyorum ben. Bu teğetin eğimini nasıl bulacağım? Türevini alacağım. B koyacağım yerine. F'in türevi x nedir? A zaten sabit sayı, bir katsayı. Onu aynen yazıyorduk türev alırken. Kök x'in türevi bir bölü iki kök x. bir bölü iki kök x'e çarptığım zaman a'yı bu geldi. Ve b koyacağım yerine. B koyduğum zaman yerine f türev b de teğetin eğimi buna eşit olacak. A bölü iki kök b gelecek. A bölü iki kök b neye eşit? Bütün meselem de bu. A bölü iki kök b neye eşit? iki kök b'ye eşit. Ha, A bölü iki kök B bir arkadaşlar. iki kök B'ye eşit falan değil. Gördüğünüz gibi A eşittir iki kök B. A ile iki kök B birbirine eşitse bunun cevabı her zaman ama her zaman bir gelecek. Neden sıfır gelemiyor? Yani sıfır bölü sıfır olmuyor. Her zaman dediği için bunu da kontrol etmem lazım. Çünkü pozitif gerçel sayılarda tanımlı olduğu için B pozitif olacak dedim. Geldim bir sonraki soruma. Px polinomunun çift dereceli terimlerinin toplamı ikidir. P türevi x artı beş eşittir P'nin ikinci türevi x artı altı x olduğuna göre Px'in sabit terimi nedir diye soruyor bana. Şimdi arkadaşlar bir kere şunu da anlaşalım. P türevi x ile P türevi ikinci türevi arasında bir derece farkı var. Ben buraya altı x ekleyince bunun derecesini buluyorsam çok net bir biçimde şunu söyleyebilirim. altı x e, P türevin derecesini verir. Çünkü buranın derecesi buranın derecesinden bir fazla. Bununla onu karşılıyorsam bu birinci dereceden bir polinomdur. O zaman Px ikinci dereceden bir polinomdur. Yani ax kare artı bx artı c'dir. O zaman p türevi x'i yazarım. P türevi x dediğimiz şey iki a x artı b'dir. Bir de ikinci türevini yazarım. P'nin ikinci türevi x dediğim şey bunun türevi iki a'dır. B'nin türevi zaten sıfırdır. Sonra da yerine koyarım. Burada iki a x artı beş var. Yan tarafta iki a artı altı x var. Böyle bir şey var. Ve ben biliyorum ki iki a x altı x'e eşit, a eşittir üç ee, geldi. Bu beş burası yalan oldu herhalde ya.
Bu beş nereden geliyor ya? Bu beş nereden geliyor kardeşim? Burada artı b var. beşin nereden geldiğini bulmuş oldum. iki a x neden yazıyorum? B artı beş sabit terim. O da iki a'ya eşit oldu. iki a'nın altı olduğunu bilen bir insan b'nin bir olduğunu bilir. O zaman şöyle bir polinomdan bahsediyoruz. Burada üç x kare var. Yan tarafta bx yani x var. B dediğim birdi. Yan taraftaki c'yi de çift dereceli terimlerin toplamı, terimlerinin katsayıları toplamından bulacağım. Burası katsayıları arkadaşlar. Katsayıları toplamı iki ise çift dereceli terimlerinin, bunun katsayısı bu çift dereceli terim, bu da çift dereceli terim. Bunların katsayıları toplamının iki olabilmesi için bunun eksi bir olması lazım dersiniz. Sabit terimini soruyor zaten. Px, Px'in sabit terimi eksi birdir. C'yi soruyor yani bana dersiniz ve geçersiniz. Dik koordinat düzleminde fx'i vermiş. Bu parabole eksi bir eksi iki noktasına teğet olan doğru. Bu parabole de teğetmiş. A artı B toplamının en küçük değeri nedir diye soruyorum. Şimdi bir kere bir parabol var. Şöyle bir parabol daha var. Sallıyorum şu anda. Buraya eksi bir eksi iki noktasına teğet olan bir doğru. Yan taraftakine de teğet olacakmış. Buna bu noktada teğet olacak. Buna bu noktada teğet olacak. Bu arkadaş eksi bir eksi iki. Bu arkadaş da x kare artı üç x parabol. Peki bu doğrunun eğimi nedir? Bunun türevini alıp eksi bir yerine koymuyor muyum? Evet. O zaman bu doğrunun eğimini bulayım. Y eşittir. Türevini aldım. iki x artı üç. Eksi bir yerine koydum. bir çıktı. Eğim bir olan bir doğru. Eksi biri x yerine koyunca cevap eksi iki çıkacaksa doğrunun denklemi budur. Şimdi ben e, bununla bunun teğet ol, bununla bunun teğet olduğunu biliyorum. Bununla bu teğetse ben bunun türevini alacağım. Ondan sonra e, nasıl yapacağım türevini aldıktan sonra bire eşitleyeceğim. Eğim bir gelmesi lazım. Burası A'ya B, A'ya B olmasın da C'ye D noktası olsun. C koyduğum zaman bir gelecek diyeceğim. Oradan bir A ile C arasındaki ilişkiyi bulacağım. Sonra o değeri yerine koyduğum zaman C eksi bir gelecek. Oradan bir B ile A arasındaki ilişkiyi bulacağım vesaire. Ama bunu yapmama gerek yok. Çünkü ben parabolle biliyorum. Yani bunun parabolden çözümü çok daha basit. Bu parabolle bu doğru teğetse birbirlerine x kare artı ax artı b eşittir x eksi bir derim kesiştiği noktaları bulmak için. X kare artı a eksi bir tane x artı b artı birin cevabının sıfır çıkması gerektiğini söylerim.
Bunun teğet olabilmesi için buranın bir tam kare olması gerektiğini düşünürüm bundan sonrası için. O zaman ben şunu biliyorum. Bunun yarısının karesi bunu verecek. Onu da biliyorum. A eksi birin yarısının karesi eşittir B artı bir. O zaman A kare eksi iki A artı bir bölü dört eşittir B artı bir. Yani dört B artı dört oldu burası. Bunu yapmama gerek yokmuş. Burası B artı bir kalsın. Burası bölü dört olsun. biri karşı tarafa attım. A kare eksi iki A artı bir eksi dört gelecek. Eksi birden dört bölü dört geldi. Şöyle oldu. B'nin değeri. Neden B'yi buldum? Çünkü A artı B toplamının en büyük değerini soruyorsa ben iki tarafa da A ekleyeceğim. A artı B dediğimiz şey aslında şu. Buraya A eklediğim zaman aslında dört A bölü dört eklemiş oluyorum. A kare artı iki A eksi üç bölü dört oluyor. Bunun en küçük değerini soruyor. Türevini al, sıfıra eşitle. Türevini aldım. iki A artı iki sıfıra eşitledim. A'nın eksi bir olması gerekiyor dedim. A'nın yerine eksi bir koyduğum zaman bir eksi iki eksi üç bölü dörtten cevap eksi bir geldi. Cevap geldi. Cevap neden geldi? Onu da anlamadım ama A artı B direkt eksi bir geldi vallahi. A eksi bir ise B'nin sıfır olması lazım. Ha, x kare eksi iki x artı bir. Ben de B nasıl gidiyor falan diye düşündüm kendime bir anda. Bu tamamsa geçtim. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı türevlenebilir f fonksiyonu bu eşitliği sağlıyor. G sıfır iki tane G'nin türevi sıfır ve G sıfır sıfır eşit değil. F türevi sıfır nedir diye soruyorum. Her tarafın türevini alacağım. G'nin türevi e, x eşittir. En dışarıdakinin türevi içeriye aynen yazdım. Çarpı iç tarafın türevi. İç tarafın türevi dediğim x çarpı y'x'in türevi çarpımın türevi. Birinci türevi çarpı ikincisi artı ikinci türevi çarpı birincisi. Birinci türevi bir, ikincisini aynen yazdım. İkinci türevi g'nin türevi x. X ile g'nin türevi x'i çarpacağım. Böyle bir şey var karşımda. Sonra diyeceğim ki sıfır koyayım. G sıfır ile G türev sıfır ile alakalı şeyleri soruyor. G türev sıfır eşittir. F türev sıfır çarpı G sıfırdan sıfır çarpı e, G sıfır artı sıfır. Soru bitti. Neden soru bitti? Çünkü f türev sıfır dediğimiz şey G türev sıfırın G sıfıra oranıdır. Bu f türev sıfır bunu soruyor zaten bana. G türev sıfırı G sıfır oranlarsanız arkadaşlar bir bölü iki çıkar. Çünkü alt taraf iki G türev sıfır böldüğüm zaman G türev sıfırlar gidecek. Geçtim. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı ve türevlenebilir f fonksiyonu grafiği verilmiş. Bu f fonksiyonu grafiği arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi her x gerçel sayısı için sağlanır diye soruyor. Şimdi bir kere şunu da anlaşalım. Ee, Şunu neden çizdiğime dair bir fikrim yok. Eğer bunu çizmişsem burası yanlış. Şöyle burayı düzelteyim. Öyle olsun. Şimdi f türev x daima pozitif mi? Hayır. Neden? Çünkü f türev x'in pozitif olması demek daima pozitif ya da sıfır olması demek. Bu fonksiyonun sürekli artması, hiç azalmaması demek. Burası yalan oldu çünkü f azalıyor. Bu yalan. F x sıfırdan küçük mü? Daima mı? Hayır. Çünkü sıfır koyduğum zaman sıfırdan geçiyor. Bunun sıfır olduğu bir yer var. Fx f türev x'in çarpımı nedir? Şimdi bunun y ekseninin sol tarafında f negatif, y ekseninin altında olduğu için, f türev pozitif artan olduğu için o zaman bu ikisinin çarpımı negatif olacak. A yalan oldu. X çarpı f türev x'e bakalım. F, f türev, x'leri yazacağım buraya da. Buraya da x'leri yazacağım. F burada yine negatif aşağıda. F türev burada azalan olduğu için negatif. X burada sağ tarafta olduğu için pozitif. Burada sol tarafta olduğu için x negatif. X ile f türevin çarpımı burada negatif geldi. X ile f türevin çarpımı burada da negatif geldi. X ile f türevin çarpımı tam ortadaki noktada, yani bunlara eşit olmayan noktalarda, bu aralıklarda olmayan noktalarda sıfır geldi. sıfır veya negatiftir. Kesinlikle ama kesinlikle doğru. Bu arkadaş şurası patlatıyor bu arkadaşı. Artı ile eksinin çarpımı, x ile f'in çarpımı pozitif olmayabilir, negatif olabilir dedim. Geçtim yedinci soruya. Yukarıdaki dik koordinat düzleminde sıfıra dört ve sıfıra eksi iki noktaları sırasıyla A B noktalarının birbirine A B noktalarından geçen birbirine dik D L doğruları gösterilmiştir. Ha, bu noktalar bunlardan geçen ve e, birbirine dik olan D L doğruları gösterilmiştir. Yani burası dört, burası eksi iki noktası. A B noktalarından farklı bir C noktası var burada. Bu A B C üçgenin alanı en çok nedir diye soruyorum. Şuranın alanından bahseder misiniz bana diyorum. Ee, nasıl yapacağım arkadaşlar ben bunu? Şimdi olayımız bununla bunu çarpıp ikiye bölmek olabilir. Ya da daha güzeli, ben şurayı bilsem altı ile şu yüksekliği çarpıp ikiye bölüp A B C üçgenin alanını bulurum. Bu yüksekliğin en büyük olması ne demek? Bu yüksekliği en büyük yapabilmek için ben buraya A derim. Burası altı eksi A olur. Yükseklik eşittir A çarpı altı eksi A'nın Karekökü olur. Bununla altıyı çarpıp ikiye böldüğüm zaman en büyük çıkması lazım. O zaman bunun en büyük çıkması lazım. Bunun en büyüklerini nasıl buluyorsunuz? Hemen ben yazdım orayı. altı a eksi a kare var burada. altı a eksi a karenin karekökünün en büyük olabilmesi için iç tarafın en büyük olması lazım. O zaman iç tarafın en büyük olması için iç tarafın türevini aldım. altı eksi iki a sıfıra eşitledim. Maksimum minimum sorusu. A eşittir üç geldi. A üç geldiği anda on sekiz eksi dokuzdan e, içerisi dokuz, h üç geldi. H üç geldiği anda da altı çarpı üç bölü ikiden cevap dokuz geliyor. Bu üçgenin alanı en çok dokuz olabiliyormuş. Bir sonraki soruda gerçel sayılarda tanımlı y eşittir fx fonksiyonu birebirmiş. F fonksiyonu ile ilgili ya daima artan ya da daima azalandır. Doğru mu diye soruyorum. F fonksiyonu birebir ise daima artan daima azalan mı? Hayır. Mesela şöyle olsun. Hmm, bir de daima artan daima azalan gerçel sayılarda tanımlı birebir bir fonksiyon çizeceğim. Daima artan mı daima azalan mı? Hayır diyeceğim. Sallama bir fonksiyon çiziyorum şimdi. Şurada azalsın. Şu ve sonrasında artsın. Bir yalan oldu. X eksenini en fazla bir noktada keser. ikiyi de yalan çıkartayım hemen. Şu anda bu birebir arkadaşlar. Yatay çizgiler çizerseniz hiçbir yerde kesişmiyor. Al sana birebir bir y eşittir iki üzeri x fonksiyonu. X eksenini hiç kesmiyor. Birebir daima artan. En fazla bir noktada keser. Ha, en fazla bir noktada keser. Hiç kesmiyor. Bu doğru çıkacak. Bu neden doğru çıkacak? Hemen göstereyim arkadaşlar. Daima artansa şöyle bir şey olabilir. Ya da birebir olduğu için ya ne artanla azalandı. Birebirden yürüyeceğim. Arkadaşlar birebir demek iki farklı noktanın iki farklı görüntüsü olur demek her zaman. Mesela bir A noktası sıfıra gidiyorsa başka hiçbir nokta sıfıra gidemez demek. O zaman bu fonksiyonun en fazla bir tane kökü olur. Bir tane farklı kökü olur. İkincisi olamaz. O zaman birebir olmazdı çünkü. Yani şöyle düşün. Bu fonksiyon şöyle olsa, çıktı indi iki noktada kesti olsa bu birebir olmuyor. Sıfıra giden iki değer oluyor. En fazla bir noktada keser. O doğru o yüzden. Geçtim. Yerel maksimum yerel minimum noktası yoktur. Bu doğru arkadaşlar. Doğru mu? Yerel maksimum yerel minimum noktası oluşturabilir miyim? Vallahi tersten çizerim olur. Yani şu kısmı ben şöyle çizsem, şuradan gelse şöyle çizsem, bu dikkatinizi çekiyorsa bu da gelsin burada, burada dursun, hiç önemli değil. Bu dikkatinizi çekiyorsa yerel maksimum noktası. Bu nokta çevresine göre, şu çevreye göre en yukarıda olan nokta yerel maksimum noktası oldu. Birebirliğini engellemez. Yalan oldu. Yalnız iki geldi cevap ve bitirdim. Hoşça kalın.